Oyuncunun Dünyası kanalına herkese merhabalar. Ben Erdem.
Ben de Eren.
Bugün sizlerle birlikte ele vurmaca iki kişilik oynayacağız arkadaşlar. Hiç oynamadım. Çok garip bir oyun indirdim daha yeni bu videoyu çekmek için. Arkadaşlar bugün şey olmayabilir. Hızlı ve yapı kapışmaları. Tamam, başlayalım. Eren hadi kendi elini seç. Böyle renk falan ver. Ben de kendi elimi seçeyim.
Benim elim. <laughs>
Hayır, başka seçebilirsin. Değiştir. Hmm.
Ha öyle de mi var?
Hmm, ben Oy. Ben ne seçeceğim? Sizin Ha, bunu seçeceğim. Dur. Oy. Bunu seçeceğim. Yok bu. Niye vurdun bana? Hadi sen de seç. Hadi Eren.
Ben de bu. Hayır bu.
Tamam. Dur. Bekle lan. Tamam. Vur. Ben yendim.
Onu nasıl yapıyor?
Aha çek ya çekme. Aha vurdum. Hadi oğlum sen vururken benim çekmeye çalışacağım. Tamam. Tak vurdum. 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 Buraya vuracağım. Aa, hadi be. Ay. Oo çektim. Hadi be. Ya abi. Haha. Eren oyunu anladın mı? <laughs> Yani. İstediğim kadar vurabilirim.
Hayır.
Evet. Çekemiyorsun bak. Yandım. Aha vurdum. Tamam. Öyle durduk yere çekmeyeceksin Eren. Çünkü buradaki şeylerin doluyor. Tamam yandım. Vurdum. Vurdum. Ah, vuramadım. Çektim. Oyun çok güzel. İki arkadaşlarınızla ya da akrabalarınızla oynayabilirsiniz. No. Hadi be. Oğlum en çok senin elin kızarmış ya. Baksana. Kırmızı. Yok.
Çok iyi.
Yendim.
Ay üzüldüm ben.
Eren'e Eren mavi olan bana winner yazdı. Arkadaşlar. Gel bir elde atak. Tok.
Bim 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 bim.
Aa vuramadım. Aa vurdum. Ah çektim. Eren oyunu anladın değil mi?
Ben yeneceğim.
Aha çektim. Tok.
Vay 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 vay.
Aa. Ay vurma lan abi. Abi yapma abi. Sen vur vur. Senin çekme şeyin tükeniyor. Bak. Şimdi kaldı.
Aa, çektim. Tak. Çektim. <laughs> Eren bekleyeceksin öyle. Direkt basmayacağım.
Ha, tamam.
Ha ha. Ah. Aha vurdum. Eren elini kızartacağım. Hadi be. Çektim. Uf. Aa, ya abi Eren bana vuracak sandım. Ha ha ha. Uf. Uf süperim. Aa ya. Vurma lan. Abi çekemedim. Hadi. Hadi be. Vurdum. Uh, vurdum. Ee, şimdi istediğim gibi vururum. Çekemezsin. Tak. Huh. Yeah, ben kazandım.
Gel bir daha.
Yok yeter. Ay Eren nereye gittin? Öf. Of Eren ya. Tamam arkadaşlar, bu videoyu da burada bitirelim. Abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi unutmayın. Yorum atmayı unutmayın. Sizi seviyorum.